Merhaba arkadaşlar. Bugün babaannemden mantı istedim. Sofram ay barbunya soframızın lezzeti barbunyamız.
Mantı değil çocuğum, barbunya.
Şu anda döküyor babaannem.
Şöyle barbunyamızı, bunu yıkayalım, düdüklüye koyalım. Barbunyamız pişsin. Şöyle. Sonra şey yap. Şimdi barbunyamızı yıkadık. Şöyle düdüklüye koyalım. Şöyle suyunu da ekleyelim. Şimdi bunu şöyle ocağımıza koyalım. Barbunyamız pişsin. Düdüklümüzün ağzını kapatalım.
Bitir.
Şimdi burada şöyle barbunyamı koydum düdüklüye. Burada da biraz yanına yüksük çorbası pişireceğim. Yüksük çorbasının suyunu koydum. Biraz tuzunu ekleyelim. Burada da limon, limon sıktım şöyle. Limonu da ekledim. Kasede nohut yüksük çorbası için bu kaynayan suyumuzun içerisine böyle ekleyelim. Yarım bardak yağ, sıvı yağ, bir yemek kaşığı salça, yaprak biber, karabiber, kimyon. İsteyen de bir iki diş sarımsak ek koyabilir. İsterseniz koyun, isterseniz koymayın. Şimdi bu kaynasın. Şöyle kendimin yapmış olduğum mantılarımı yapıp dolaba koymuştum. Onu pişireceğim. Suyumuz kaynasın, daha sonra mantımızı ekleyelim. Barbunyamız da pişiyor. Şimdi ona da bakarım. Barbunya da pişireceğim. Kaynamış olan suyumuzun içerisine şöyle yapmış olduğum yüksük çorbalarını ekliyorum.
Nohudunu önce koydum. Şöyle biraz eşki, biraz da tuz. Şimdi bu kaynasın. Burada biraz zeytinyağı ekleyeyim sos için. Biraz da sıvı yağ ekledim. Sarımsak isteyen koyar, istemeyen koymaz. Sarımsak da koyabilirsiniz. Şimdi bu eklemiş olduğumuz yağımızın içerisine biraz domates salçası, biraz da biber salçası şöyle ekleyelim. Biraz da nane, kuru nane. Bu salçamızın içerisine biber, karabiber, kimyon, nane ekliyoruz. Tuzunu suyuna koydum. Bakarız, azsa tuzu da daha sonra ekleriz. Şöyle yağımızı iyice, salçamızı yağda kavuralım. Bunun içerisine şöyle biraz su iyice özleşsin. İsteyen domates de rendeleyebilir. Ben domates salçası koydum.
Pişmiş olan çorbamızın içerisine sosumuzu ekleyelim. Şöyle biraz da sosuyla beraber kaynasın. Çorba da güzel oldu. Misler gibi soğuk havada da güzel olur. Şöyle altını kapatalım. Şöyle biraz dinlensin. Barbunya pişireceğim. Yüksük çorbamı pişirdim burada. Şöyle çok güzel oldu. Şimdi şöyle zeytinyağımı ekleyeyim. Barbunyayı zeytinyağlı yapacağım. Bir çay bardağı kadar zeytinyağı. Zor akıyor. Zeytinyağımız iyice ısınsın. İçerisine şöyle domates salçasıyla biber salçasını karıştırdım. Bir kaşık yaprak biber, e, karabiber, kimyon. Şimdi yazdan yapmış olduğum konserve domatesimi, biraz da domates salçası. Bunun içerisine salçamızı şöyle ekleyelim. Barbunya pişireceğim. Barbunyamız da haşlandı, yıkadım, süzdüm. Barbunyayı da çok seviyorlar. Zeytinyağlı da güzel oluyor. Domates salçamız yağda iyice kavrulsun.
İçerisine domatesimizi ekleyelim. Konserve domates. Konserve domatesimiz de iyice salçayla beraber kaynasın. Baharatlarımızı ekleyelim. Kaynasın. Kaynadıktan sonra pişmiş olan barbunyalarımı içerisine ekleyeceğim. Şöyle iki tane havucu içerisine ekleyelim. Havuçla beraber iyice kaynasın. Biraz da pilav yapmak istedim. Bezelyeden de varmış daha. Bugün bulgur pilavı yapacağım. Dün bezelye pilav yapmıştık. Pirinç pilavı. Bugün de bulgur pilavı yapmak istedik.
Şöyle burgurumuzu, köy burguru. Burada da şöyle barbunyamızın havucu pişiyor. Kavrulmuş olan burgurumuza göz kararı suyumuzu ekleyelim. Şimdi tuzumuzu da ekleyelim. Pilavımızın altını kapatalım. Kaynadıktan sonra ocağımızı kısalım. Yavaş yavaş pişsin. Şöyle havuca bakalım pişmiş mi pişmemiş mi? Biraz daha pişsin.
Şimdi şöyle sosumun havuncum da pişti. İçerisine barbunyayı ekleyelim. Baharatlarını ekledim. Zeytinyağlı barbunya. Biraz böyle sosu ile beraber kaynasın. Tuzuna da bakarız. Şimdi bunun üzerine maydanoz hazırlayacağım. Servis yaparken üzerine maydanoz. Biraz sosu ile pişsin. Ağzını kapatalım. Daha sonra servis yaparken görüşürüz. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bizler izlemeyi unutmayınız. Bak. Şey, daha şey. Konuşsana Esma. Hı? İsmail güzel mi olmuş? Yemeğimizi pişirmeye devam ediyoruz. Evet, şimdi yemeğimiz pişti. Yüksük çorbamız, pilavımız, şöyle barbunya, barbunyamızın da üzerine maydanozunu ekleyelim. Zeytinyağlı barbunya. Bu da o günkü yapmış olduğum turşum. Şöyle tam şey olmadan çıkarttık. Yediler. Bu da yazın yapmış olduğum biber turşusu. Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun.